Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bitkiler versus Brainrot'lar oynuyorum. Bu oyun çok oynanılıyor bayağı. Az önce güncelleme oldu. Ve ben güncellemede bunları aldım. Bu arada ben rebirth atabiliyorum ama rebirth atamıyorum. Acaba oyun hatalı mı oldu? Oyun mu çöktü? Bak, bakın trade'ler var burada. Burada da trade'ler var. Ama ben atamıyorum. Bir şey mi oldu filan mı oldu bilmiyorum. Baya oyunu geliştirdim yani. Baya iyi şeylerim var. Burada burada Koko tank var, üç buçuk K veriyor. En oyunun en iyi en iyi şeyi burada dokuz buçuk K vuruyor. Ama buradaki şey on K vuruyor. Çünkü çünkü galiba bu altındı. O yüzden bir bakalım, burada kutsal şey vardı. Kutsal kutsal. Az önce kutsal bir şey almıştım. Heh. Açıyorum. Mateo çıkar. Lütfen çıkmadı. Bu arada videomu izliyorsunuz, bayağı izliyorsunuz. O yüzden de Brainrot oyunları çekiyorum. Bayağı Brainrot oyunları çıkıyor. Bir de buradan e, Plant Shop'a girip yeni yeni şey gelmiş. Seed gelmiş. Magno Seed gelmiş. Gizli üç yüz milyon, neredeyse dört yüz milyon. Bana ne ne para veriyor? Galiba Brainrot'ları öldürdüğümüzde de para veriyor. Ha, autosell benim. Doğru. Autosell olduğu için burada Gear Shop bende bu arada benim rebirth düşük olduğu için ama ben rebirth yapabilirim ama yapamıyorum. Acaba oyunun bug mı oldu? Rebirth mi farklı oldu? Ne oldu? Bir de buradan da hmm, bakalım yedi yüz seksen. Bir de nereye gittim? Buradan oyun amacı Brainrot'ları yok etmek. Şimdi o mythical geldi. Aa, bu ne lan? Island mı? Tamam, açayım. Bu ne? Portala geldim. Ne diyor? Ee, he, bu ne? Brainrot hapset falan diyor. Tamam. Ne diyor burada? Brainrot equip. Ne equip'ti? Ha, Alessio. Bende Alessio olması lazım. Dur. Alessio bende e, ne olması lazım ya? Alessio. Alessio gelirse direkt şey yapacağım. Hangi autosell mi? Alessio bende yoktu galiba. Epic miydi? Dur bakayım indekse.
Aleso. Aleso Epic. Dur dur. Ya. Bu ne ya? Aleso ne güzel gelmişti ha. Bir daha geldi. Epic Auto'yu durdur. Tamam. Tamam. Geldi galiba Aleso. Şimdi e, oraya portal yeni gelmiş güncelleme. Bakalım orayı hapsedeceğim bakalım. Bir de para verecek. Ha, buraya attır, buradan hapis ederek para kazanacağız. Dur. Nerede? Hepsi. Hangisi? Heh. Altın oluyor mu ki? İnşallah oluyordur. Evet. Para veriyor. Orkaları orkala bu sefer istiyor. Güzel. Bu sevdim ben bu güncellemeyi. Orkaları orkala. Orkaları orkala neydi ya? Orkaları orkala. Galiba epikti. Epik. E gelir ya. Gelir gelir. Biraz bekleyelim. Mitik geldi. Bakalım başka. Bu arada sekiz x like gel luck geldi. iki x luck. Boy. üç x. O kalar orka dur. F X satma satma. Tamam. Tamam. Orkaları orkala aldık. Orkaları orkala da kolay. İlkten ya da kolay. Bunlar ilk önce kolaydır, bence zorlaşır. Başka orkaları orkala nerede? Tamam. E tamam. Bunu ne bu verdik? Bu sefer o zorlaştı. Bende vardı sanki ya. Para çok iyi veriyor. Oy, bu, bu da bende var bakalım. Para ne? Mateo Rotto Triple Shop işte ne, ne verdi? Mateo filan water verdi. Bu ne? Premium water Har o su kovası verdi. Bir de Mateo filan verdi. Bakın Mateo. Bu ne? Bu ne? Aa, yeni karakter. Bunu indeksime katayım. Ama güç, güçlüdür. Bunu indeksime katayım. Tam tak tak. Uuu, bir B para oldu. Ben ben triple top işte, dur dur. Tamam.
Onu da al aldım. Şimdi nerede nerede? Aynaya gitti. Triple bir çok kolay. Bakayım. Nerede? Premium Water bence çok güzel. Nerede? Alamadım ya. Çok kötü oldu. Ben iki saattir bekleyeceğim. Bakıyorum. Galiba premium su galiba direkt e, şey yapıyor. Bakalım. Triple geldi. Auto satı, satışı. Epic miydi bu? Yo, aa epicmiş. Ben de rare yapmışım. Tamam, ben de diyorum niye olmuyor? Epicmiş. Bakalım bu sefer ne verecek. Hadi. Hadi. Hadi güzel bir şey ver. O ne veriyor? Oo, Bombardiro Crocodilo. Bende vardır ya. Bakayım. Var. Zaten olması lazım. Aa dur, bende varmış. Lan ne yapıyorum ben ya? Dur. Koydum. Bana bir şey bır bır patapin bende vardır ya. Varmış. Vardır işte. Ballerina cappuccino. Bende yok bu. Riot Poitin ne? Ba o bayağı iyi para veriyor. Bir nokta. Ballerina cappuccino nerede? Epic tabi. Ballerina cappuccino. Ha, Legendary'dir ben iyiydi. Legendary bende vardır. Ben Legendary kapatmıştım doğru. Dur bakayım. Yok bende. Bakayım. Yok. Ballerina cappuccino yok bende ya. Ama o da çok zor çıkıyor ya. Aha yeni shop yenilendi. Bakalım ne geliyor. Hmm, yok bir şey. Ballerina cappuccino biraz zor oldu ya. Biraz zor oldu. Bence Legendary açalım. Aa, Ballerina cappuccino geldi. Tamam.
Tamam. Bakalım bu sefer. Dur belki bu da ister. Ne oluyor ya? Neyse. Ee, Ballerina cappuccino. Ballerina cappuccino nerede? Hah. Tamam. Baba iyi ki almışım ha. Neydi bunun adı? Bananito. Hah. Kurbanı lul istiyor. Bende var mı? Bur. Yok. Onu daha o yapacağına kadar yapana kadar. Ne yapacağız oğlum ya? Ama bayağı iyi para veriyor. Bir buçuk B para oldu. Artık paralar değişti. Burbalani. Hmm. Ne diyor? Admin konuştu. Not working place join server. Ben Legendary'ler açayım ya. Bence çıkar. Bu çıkar bence de. Tamam. Başka ne çıkar? Frigo kamera bence çıkar ya. Ben de mitik açık. Frigo kamera olsun. Baller ne istiyordu ya? Ee, hadi ya. Kurbanı gelsin. Gangster Footera. Ben Gangster Footera da gelir. O yüzden Gangster Footera. Ben Gangster Footera da gelir. Hmm. Garam da gelir bence de Garam. Aa geldi. Tamam. Efsanevi açıyorum. Tamam. Gel. Tamam. Bakalım şimdi yapalım. Ne oluyor ya? Bazen ısınan. Heh. Hmm. Oo, frigo kamera veriyor. Aha. Bu ne? Bir tane seed veriyor. Tamam. Bur. Varloni. Heh. Oo, bayağı iyi para verecek. O yüzden de bunu buraya koyalım. Cappuccino Assassino bende var mıydı ya? Yoktu.
Ben ne yoktu ki Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino yoktu bende. Bana bakayım, bana Cappuccino Assassino nerede? Nerede bu? Ha, Epic. Epic zor olmaz. on iki slug. Bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. Bakalım. Kutsal geldi. Oo, güzel. Altın da geldi. Altını geldi. Güzel güzel. Aldım direkt. O kadar güçlendim ki. Güzel. yirmi iki K tekliyorum. Cappuccino Assassino geldi. Tamam. Epi'yi açalım. Epic açalım işte. Çok güzel olur. Tamam, aldık aldık. Tamam. Şimdi Cappuccino Assassino'yu buraya koyalım. Cappuccino Assassino. Tamam, şimdi orkaları, orkala bizde var mıydı ya? Orkaları, orkaları. Yok oğlum. Vermiştik sanki. Ne veriyor? Taser veriyor. Bir de roulette potion ne? Oy. Bir şey bir şey çıkmadı, yok. Dur. Orkaları, orkala. Bir şey çıkmadı. Orkaları, orkalı. Karama da aldık. Orkaları, orkalı. Cappuccino ballerina. Ne yapacağız ki? Var var var. Orkaları orkalı almalı mı? Alacağım. Ama gelirse alırım. Hmm, bence bu da gelir. Bebek Crostini. Tamam. Oo, bu ne? Ama kötü zaten o. Orkaları orkaları artık gelsin. Aha geldi, bak ne dedim. Uy. Hemen gelsin. Tamam. Tamam. Orkaları orkaları aldık. Orkaları orkaları. Evet, burada. Bence de sınav saati. Bu ne? Sivri Bombardiro. Oğlum bir de buna da mı uğraşacağız ya? Oo, güzel bir şey çıktı. Vurun. Sivri Bombardiro, hayır. Aldık mı ya? Alamadık. Alamadık. Ha, Rare. Orada.
Sivrini Bombardiro epikmiş ya. Bakalım. Hmm. Na na na. Sivrini Bombardiro. Bakalım. Bakalım Sivrini Bombardiro epik ya. İki kez geldi. Onu da kaçırdım. on iki luck. Güzel güzel güzel. Çok güzel. Bakalım Sivrini Bombardiro. Kutsal geldi. Elmas geldi. Bir de mitik geldi. O Sivrini Bombardiro epik geldi bir de. Oğlum ne oldu? Oo. Epik. Aç. Tamam. Aldık. Açalım. Hadi. Sivrini Bombardiro. Sivrini Bombardiro. At. Uy, bombini kuzeni bende vardır ya. Bom. Bom bombini kuzeni. Tamam. Bu, ya. Yine istiyor ya. İzle. Bir de seed verecek, bir şeyler verecek. Brainrot falan veriyor. Bu video yirmi dakika olsun falan olsun ya. Bakalım. Hadi. Güzel bir şeyler. Bende olan karakterler gelirse çok güzel olur. Yani çıkarsa ne istiyordu ya? Oy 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 oy. Hamster Futera. Peki. Hah, geldi. Epic. Hayır. Hayır. Aa, geldi. Hadi. Hadi. Gelsin gelsin. Ya Epic ile Rare'yi açıyorum ya. Sonra satarım zaten. Aç ya. Şimdi bombardı. Ne işte? Oo, bende var mı ya? Vardı ama sanki sildim. Ya. Ne Dragon neydi, Dragon muydu o? Ya silmişim ya. Neyse bu video bu kadar olsun. Neyse biraz gezinelim. Bitkilere bakalım ne geliyor. Hadi güzel bir şey çıksın.
Tamam. Güzel şey çıkmadı. Bahçeye gidelim, şeye gidelim. Benim bu Rebirth bir çözüm bulmam lazım. Rebirth'im yok çünkü. Bu şeyi alayım. Bir şeyler alayım. Bakalım. Tamam. Bakalım yine doğuş atamıyorum. Çünkü bug'da mı şeyde mi bakalım. Nerede o şey? Bununla aynı yerde işte. Dur. Bunu bir yere koysam. Yok olmuyor. Yok olmaz tabi. Bakalım kaç milyon? iki B oldu. iki B. iki B. Bu video bu kadardı. Dur. Bunu, bunu silmek istiyorum. Bu video bu kadardı. Like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.